Merhabalar. Şimdi Minecraft oyuncaklarımı dizip size bir yapma göstereceğim. Bu kötüler takımında. Bu kötüler takımında. Bu da kötüler takımında. Bu da kötüler takımında. Bu iyiler takımında. Bu iyiler takımında. Bu da iyiler takımında. Bu da kötüler takımında. Bu da kötüler takımında. Şimdi bu da kötüler takımında. Bu da iyiler takımında. Bu da iyiler takımında. Bu da iyiler takımında. Bu da kötüler takımında. Şimdi onun kılıçlarını ayıracağız. Birinci kılıç. Bunun. İkinci kılıç. Bunun. Üçüncü kılıç. Venom'un. Dördüncü kılıç. Batman'in. Diğer kılıçlar nerede? Beşinci kılıç. Yine Iron Man'in. Bu kadar. Bay bay.